Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Çok uzun zamandır herhangi bir çekim yapma fırsatım olmadı. Hem okulum vardı hem yazın çok güzel koşuşturmacalarım oldu. Ama bu arada tabii ben yazılanları takip ettim, soruları takip ettim. Elimden geldiğince vakit buldukça da cevap vermeye çalıştım. Ama bir soru var ki hiç değişmiyor. <laughs> Ve insanlar bu soruyu anlamayanlar, sormayanlar, kendilerince yorum yapıp bu dozajı fazla fazla alıp da olumsuz yazanlar olmuş. Olumsuz yorum yapan insanlar olmuş. Şimdi ben onlara da hani sordum kaç ne kadar aldınız, nasıl aldınız da böyle şeyler oldu diye. Hep anladım ki hep standart doz fazla alınmış. Şimdi ben size uygulamalı göstermeye karar verdim artık. Çünkü başka türlü çözüm bulamıyorum. Silme çay kaşığını anlatamıyorum. Tabii mutfakta bir şeyler yapmaya çok alışkın olmayan insanlar, çok girmeyen insanlar doğal olarak bilmeyeceklerdir. Ben de dedim ki Çiğdem bunu bir göster bakalım. Herkes anlasın. Çünkü mesela Kazakistan'dan çok soru geldi. Azerbaycan'dan çok soru geldi. O arkadaşlarıma da anlatamadım. Yani onlar ne kadar anladılarsa onu yaptılar muhtemelen. Ben şimdi size göstereceğim. Öncelikle bu İngiliz sodası, İngiliz karbonatı gibi şeylere ben çok inanmıyorum. Yani ona inanıp da fayda gördüğünü düşünen olan arkadaşlara saygı duyuyorum. Çünkü placebo böyle bir şey aslında. Bununla ilgili araştırmalar da var. Neyse arkadaşlar şimdi benim kullandığım bu. Ben Kanada'da yaşıyorum biliyorsunuz. Benim kullandığım şey bu. Bu Türkiye'de yok. Bana hani soruluyor hangi marka hangi marka diye ama ben bunu kullanıyorum Kanada'da. Baking soda yazıyor üzerinde. Türkiye'de de soda diye satılanlar var. Bakın bunun içinde ne yazıyor biliyor musunuz? Sodyum bikarbonat şurada. Sadece sodyum bikarbonat yazıyor. Yani bakacağınız şey sadece hamur kabartma tozu da olsa, soda da olsa, karbonat da olsa, nereden alıyorsanız sadece arkasındaki yazılan şeye bakın. Sadece sodyum bikarbonat yazıyorsa alın, düşünmenize gerek yok. Başka bir şey yok çünkü içinde. Ama içinde başka koruyucular vardır. Başka bir şeyle karıştırılmıştır. Onu almayın. Onu söylemiyorum zaten. Sodyum bikarbonat. Ve bu arkadaşlar kullandım. Ve bunu da nasıl kullanıyorum? Bakın. Bir standart su bardağı su. Şimdi silme çay kaşığına geliyorum. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle alırsanız bu bir çay kaşığıdır. Bakın dolu. Akıyor üzerinden. Böyle değil. Silme çay kaşığını biliyor musunuz? Bakın silmek bayağı bildiğiniz silmek. Fazlasını atıyorum. Fazlasını atıyorum.
Tıraşladım yani. Kaşığı tıraşladım. Görüyor musunuz? Kaşığı tıraşladım. Fazla hiçbir şey yok. Bak fazla arkadaşlar hiçbir şey yok. İçindeki sadece. Bunu bu bardağa alıyorum. Karıştırıyorum. Yani normalde bu benim içme saatim değil. Artık içmiyorum zaten. Çünkü benim olayım bitti. Temmuz'dan beri içmiyorum aslında. Ama bunu sizin için şu an hazırlıyorum. Çünkü herkes sormuş nasıl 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 yazar mısın? Göstereyim daha iyi. Arkadaşlar bu. İşte bu artık alkali suyumuz. Bunu normalde de içebilirsiniz. Aklınıza geldikçe de içebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Mesela şu anda içtim yani. Ben aylardır içmiyordum. Temmuz'dan beri içmiyordum. Temmuz'un ortası gibi yanılmıyorsam ya da sonu gibi bıraktım. Tam hatırlamıyorum ama 4 ay içtim, onu biliyorum. Ben bundan kurtulduktan sonra, yani tamamen emin olduktan sonra bir de dediğim gibi benim yazın çok güzel koşturmacalarım oldu kendimle ilgili. Bu koşturmacalar sırasında da zaten hani bittiği için buna zaman ayırmak istemedim. Vaktim yoktu zaten. Düzenim biraz değişti yazınki koşturmacalarım yüzünden. Onu da ayrıca artık başlayacağım videolarıma, Kanada videolarıma. Aylık aylık çünkü çok birikti. Biz geleli tam bugün ayın 10'u, 10 Ocak şu anda burada. Pazar akşamı sizde 11'idir. 11'i sabahını yaşıyorsunuz şu anda. Türkiye'dekiler için söylüyorum. Biz geleli tam 13 ay, 13,5 ay olmuş. Ve benim biriktiği, o yüzden aylık aylık neler yaptığımızı bundan sonra da göstermeye başlayacağım. Yazın neler olduğunu merak eden arkadaşlar oradan da takip edebilirler artık. Eğer takip etmeye başladıysanız ve o zile tıkladıysanız benim yaptığım bundan sonraki işte Kanada ile ilgili videolarımı da görebilirsiniz. Neyse şimdi konumuz o değil. Konumuz benim bu <laughs> sodayı nasıl yaptığımdı. Bir de kremleri soruyorlar. Hala işte hangisini kullanıyorsun, hangisi bir daha yazar mısın, eder misin? Yazmaktansa arkadaşlar ben size yine göstermeyi tercih ediyorum. Şimdi kullandığım iki tane krem var. Başka hiçbir şey kullanmıyorum yüzüm için. Şunu gündüz kullanıyorum. Yine gösteriyorum. Daha önce de göstermiştim zaten. Q10 Anti-Wrinkle. Başka hiçbir olayı yok bunun yani. Evet, Anti-Wrinkle sadece. Başka hiçbir şey yok. Q10 Power Anti-Wrinkle. Yani anti çizgiler, kırışıklıklar falan. Bu da gece için yatmadan önce kullandım. Bu da Q10 Power. Anti-Wrinkle, Anti-Firming. Yani hiçbir özelliği yok başka. Bu ikisini kullanıyorum. Gece ve sabah.
kullanıyorum. Şampuan olarak da daha önce de söyledim. Vichy'den çok memnun olan insanlar varmış. Saygı duyuyorum. Ben de çok, yani bir ay falan kullandım. Aa dedim, güzelmiş bu. Ama benim saçımı daha önce de söylediğim gibi çok sönükleştirdi. Çok bakımsızmış gibi gösterdi. Yani burada evlerde de tıkalı kaldık hepimiz. Benim çok bakımsız görünmeye de ihtiyacım yok. Yani bakımsız olmak istemedim. Yani o şampuan her ne kadar bana iyi gelse de bu şampuanı değiştirmem lazım. <clears throat> Yazılan yorumlardan yine kendi bildiğim için değil. Gene yazılan yorumlardan bir arkadaş demiş ki ben Head and Shoulders kullanıyorum. Clinical Strength diye geçiyor bu. Ben şu an bunu kullanıyorum aylardır. Ne zaman diyeyim işte muhtemelen tam hatırlamıyorum ama muhtemelen Temmuz Ağustos gibi bunu aldım. Hala bunu kullanıyorum. Çok da memnunum. Soda kullanmıyorum yani şu anda sodyum bikarbonat artık kullanmıyorum. Yanılmıyorsam Temmuz sonu bıraktım. Şimdi çok hatırlamıyorum ama öyleydi. Şu anda da şampuan olarak sadece bunu kullanıyorum. Saçlarım gayet sağlıklı. Dökülmesi falan normal bir insanda olması kadar daha fazla değil. Başka da yaptığım hiçbir numara yok arkadaşlar. Lütfen bu silme çay kaşığına lütfen dikkat edin. Az önce bir yorum okudum. Yorumda diyor ki işte günde 2-3 çay kaşığı çok değil mi? Şok oldum yani 2-3 çay kaşığı tabii ki çok. Tabii ki çok. Yani az önce gösterdiğim hani bunun bir tepeleme olduğunu düşününce çay kaşığı nedir bu arada yani? Kime göre bir ölçüdür? Çay kaşığı çok da alabilirsiniz. Tepeleme de yapabilirsiniz. Az da yapabilirsiniz yani. Şimdi bu şeker ölçmüyorsunuz ki şeker akar gider. Yani bir tam çay kaşığı şeker aldığınızda hemen hemen aynı şeyi ölçersiniz. Ama bu öyle değil yani. Bu hani formatını biliyorsunuz. Bu bir toz. Yani çok da alabilirsiniz un gibi, az da alabilirsiniz ya da silersiniz işte o zaman herkes de aynı olur. Çünkü bizim Türkiye'deki çay kaşığı ki bu benim Türkiye'den getirdiğim çay kaşığı. Bu Türkiye'deki çay kaşığı standarttır yani hemen hemen. Şöyle yaparsınız arkadaşlar silme çay kaşığı. Şunu yaparsanız üzerinde fazla gözüken her şey gider ya da şimdi kağıt göremiyorum ama şuradaki bir kağıdı yırtalım. Elinizle yapamıyorsanız mesela şunu şöyle alırsınız. Böyle kağıtla silersiniz. Süpürün yani üzerine. Bu çok az. Kaldı ki ben zaten bir ölçü aldım. Benim deneyimini dinlediğim kişi sabah akşam alıyormuş. Ben onu denedim ve benim de tansiyonum düştü. Beni de çok etkiledi. Kendimi çok kötü hissettim.
Onu tavsiye etmiyorum zaten. Benim tavsiye ettiğim az başlayın arkadaşlar. Az başlayın. Baktığınız etkisini görüyorsunuz, zaten 2'ye çıkartmazsınız o ölçüyü ki ben 2'ye çıkartmadan sadece sabahları yaparak bu işten kurtuldum. Bunu da yaşayan biri olarak söylüyorum. Ekstra olumsuz eleştirilere falan gerek yok. Kaldı ki zaten öyle çok bir şey de görmedim. İşte çok saçma diyen var, işte ben inanmıyorum diyen var. Var da var. İnanmayabilirsiniz ama ben zaten deneyimi anlatıyorum. Buna inanın da demiyorum. Yani istiyorsanız deneyin diyorum. Ben denedim. Karşılığını aldım ve bununla yaşamanın ne kadar berbat bir şey olduğunu çok iyi biliyorum. Tadı kötü geliyormuş, midesi bulanıyormuş. Arkadaşlar bu sizin tercihiniz. Ben hiçbir şey söyleyemem. Ya mide bulantısını ön plana çıkartıp keseceksiniz ve o kaşıntılarla yaşamaya devam edeceksiniz. Ya da mide bulantısını diyeceksiniz ki ben bunu çekerim. Yeter ki şundan kurtulayım. Bakarsınız kurtuluyorsunuz. O mide ağrısına da razı olursunuz. Bizim verdiğimiz doktorların verdiği antibiyotikler çok mu lezzetli? Ama bir hafta içiyoruz değil mi? Yani 12 saatte bir yeri geliyor daha sıklıkla içebiliyoruz. Çünkü o ilaç. Yani bu da bir ilaç. Buna bir ilaç diye bakmak lazım. Ben öyle baktım. Faydasını da gördüm çok şükür. Umarım artık gösterdim. Hazır suyu. Bunu böyle hazırlayıp içebilirsiniz. Ben zaten tadı mükemmel demiyorum. Ben uzmanım demiyorum. Bunu yaşarsanız, bunu içerseniz geçecek de demiyorum. Geçen arkadaşlarım var. Geçmeyenlere çok üzülüyorum. Keşke onlarınki de geçse. Ama maalesef herkeste de aynı etkiyi göstermiyor. Bağışıklık kazandığını söyleyip işte yakın zaman sonra tekrardan ya da belli bir zaman sonra tekrardan başlayanlar olduğunu söylüyorlar. Üzgünüm. Yani bende bağışıklık kazanmadı bakın yani. Bende öyle bir şey yok. Bende hiç geri gelmedi şu anda. Hiç. Zaten deneyimini dinlediğim kişi yıllardır içiyormuş. Bunu bir rutin haline getirmiş. Ben bıraktım. Ama faydasını görüyorsanız, devam etmek isterseniz devam edebilirsiniz. Ben devam etmiyorum. Şampuan olarak da sadece şu anda bunu kullanıyorum. Başka da hiç söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Üzgünüm. Keşke hepiniz için bir şeyler yapabilsem. Dua edenlerin ne kadar derinden, ne kadar içten dua ettiklerini de çok farkındayım. Çok hissediyorum. Çünkü ben de bunu bana öğreten kişiye her gün dua ediyorum. Çünkü bitti yani, bitti. Ne kepek var, ne kaşıntı var. Hiçbir şey yok. Bu müthiş bir şey. Umarım siz de faydasını görürsünüz. Umarım siz de bir an önce bu beladan kurtulursunuz. Hepinize sevgiler diyorum. Yeni yılınızı da kutluyorum bu vesileyle. Artık Kanada videolarıyla inşallah tekrardan bir araya gelmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.